Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Morbid Metal oyununun demosunu oynayacağız. Ubisoft'un yayınladığı, yayıncısı olduğu bir oyun. Aynı zamanda Steam Demo Fest'te ön plana çıkanlardan bir oyun. Aksiyon oyunu, Hack and Slash. Aynı zamanda benim istek listemdeydi bayağıdan beri. Çıktığını görünce denemek istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Bu tarz incelemelerin devamının gelmesi için kanala abone olup videoyu beğenirseniz ve yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda desteklerinizi bekliyorum. Devam edelim. Biraz optimizasyon sıkıntısı yok gibi geliyor. Oyun güzel yani. Şey olarak güzel gözüküyor ama biraz sanki bir donukluk oluyor gibi.
Will it be enough this time?
Anlamadım. Şimdi kamerayı shift zıplama. Shift zıplama onu zaten gördük.
They finally fixed anatomy these days. No stumbling around on patchy biped algorithms. Almost makes me nostalgic.
Şimdi neye basacağız? Bu bir de arayüz çok karanlık anasını satayım. Cidden çok karanlık. Benim ilk dikkatimi çekenlerden biri buydu. Yani anlayamadım.
What an elegant moveset you inherited.
Çok gereksiz derecede karanlık.
How pleasing.
Şey tutunma gibi bir nevi ışınlanma. Oyun güzel, akıcı ya. Yani hissiyatı güzel, benim hoşuma gitti.
Are your combat systems online yet?
Atak
Let's find out.
ne diyor? <clears throat> Press lock. Bir dakika, şu an şeyi göstermeye çalışıyorum. Oyunun teması aşırı derecede karanlık. Yazılar okunmuyor yani, ben şu an sizde videoda nasıl görünüyor bilmiyorum ama okumak için bildiğin şey yapıyorum yani çaba sarf ediyorum.
You're a natural, of course.
Bu durdurup odaklama E ile durdurup odaklıyorsun. Combo yapıyorsun. Bunda da hızlı saldırıyorsun.
Your siblings stood no chance.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve pardon, yanlışlıkla göz bastık. Ve şimdi burada adam keseceğiz de nerede? Ne diyor enemies? Yazılar hiç okunmuyor anasını satayım ya.
How about some reflex tests?
Hissiyat çok güzel de yazılar hiç okunmuyor dediğim gibi. Yani canımın ne olduğu falan şey olarak gözükmüyor ciddi anlamda. Bunun bir rengin değişmesi lazım. Ben şimdi Dodge yapıyor muyum yapmıyor muyum o bile belli değil ki. Anlayamıyorum ki. Bak şimdi Dodge. Oğlum bu Dodge nasıl yapacak? Çok iyi. Dodge demek ki böyle yapılıyormuş.
Vursun bir tane. Çok iyi. Şimdi de Special Skills R ile
A beautiful evisceration.
da ulti.
Well done.
Oyunun hissiyatı genel olarak çok güzel. Yani vuruş hissiyatı falan bayağı güzel. Yani tok hissettiriyor. Yayıncısı bu arada Ubisoft'muş. Başta söylediğim gibi. Şaşırdım ben yani. Normalde yani çok küçük ölçekli bir oyun değil ama çok da büyük ölçekli bir oyun olacağını zannetmiyorum ama eğlenceli yani. Böyle hack and slash girip kafada dağıtabileceğim bir oyun. Yani o yüzden ben 10 üzerinden 8 veriyorum yani şu an demosunu gördüğüm kadarıyla.
Child of the future.
Biraz optimizasyon
Forget the lies you filled your mind and focus.
şeyleri oluyor. Normal demodayız zaten.
Slaughter your enemies and prove your worth to me.
Çünkü çok donma var. Acayip derecede. Şu an acayip yani ani hareketlerde çok donması var. Tam olarak anlayamadım bir durum. Yoksa hissiyat olarak güzel ama. Yani hissiyat olarak beğendim, çok beğendim. Hissiyat olarak çok beğendim, güzel yani. Şimdi burada Blink ve Q. Bu şeyin değiştirme, renkleri değiştirme vardır galiba ya. Yoksa çünkü böyleyse eğer çok şey yani nasıl diyeyim sana, çok kapalı ya. Hani acaba adam okuduğunu anlayamıyor. Ben okuduğunu anlayamıyorum yani şimdi. Bu ne mesela? Bunu hallettik. Çok iyi.
Şeyi Dodge çok güzel. Benim hoşuma gitti ya. Dodge'luyorsun. Ondan sonra bir de hasarın iki katı üç katına çıkıyor neredeyse. O güzel, benim hoşuma gitti de. Şu uçanları hiç sevmedim. Zor yani biraz. Q'ya verelim. Şimdi buradan ne yapacağız? Şey, yok hız olarak falan güzel. Biraz daha optimizasyon oturturlarsa yani daha hızlı ve düzgün bir şekilde yaparlarsa çok çok daha iyi olur. Tadından yenmez yani. Galiba şimdi şey boss. Gösterilen biz mi olacağız yoksa acaba boss mu bu?
Trust this is necessary. You will thank me for it.
Bir Felix iki şey. Q E Alt. Aha değişiyormuş lan. Ama bu biraz daha şey ağır. Of oğlum çok acayip ya. Bir şey değil mi? Bu oyun harbiden <laughs> alınır diyecektim, öldük de.
I will not allow you to fail.
Biraz ağır, tadından yenmez gerçekten. Ta baştan mı başlayacağım ben şimdi? Oğlum ebesininki abartmayın lan.
They're nothing like you. Show no mercy, no hesitation.
Bunun şeyi nasıl acaba? Dur bir dakika. Bununki biraz daha ağır. Dediğim gibi save switch. Oğlum çok geriden başlaması biraz saçma olmuş. Bunu save sistemini düzenleseler çok iyi olur. Ama karakter falan benim hoşuma gitti bayağı. Bir de sanki her şeydeyken farklı
Learn from their mistakes. Don't repeat them.
başlangıcı var sanki. Çok iyi. Yere alıyorsun. Yere alıyorsun, koyuyorsun. İki tane var burada. Ananın ne oldu lan? Dur.
Havaya kaldırıyor. Sen de havaya kalkarsan adamın içinden geçersin. Bunun şeyi ne? Ultimate ne acaba? Bunun Q'su falan çok güçlü ya. Acayip iyi. Damage vuruyor. Change. Karakteri falan benim hoşuma gitti bayağı ya. Bu ne? Bir şey mi verdi bize?
They're nothing like you. Show no mercy, no hesitation.
Sürekli baştan başlaması aslında çok iyi de. Sürekli baştan başlıyor ya, o yüzden insan sıkılabiliyor bazen.
Learn from their mistakes. Don't repeat them.
Şunu halledelim hemen. Çok iyi. Oturttuk. Çok iyi oturdu ha. Şimdi sana kral, sana bir Q'yu bir oturtacağım. Bir tane daha bir koyacağım. Çok iyi. Acayip. Şimdi Q'ya verelim. Bir öncekinde E'ye verdik.
Evet arkadaşlar, oyunumuzun birçoğunu, bir kısmını oynadık. Yani demo olarak benim söyleyeceklerim şunlar. Belli başlı şeyler, birkaç eksiği var. Yani benim kendi şahsi fikirlerim. Öncelikle arayüz. Arayüzü kesinlikle değiştirmeleri lazım. Böyle çok şeffafımsı, çok yani birbirine benzeyen renkler yaptıkları için okumakta zorluğu çekiyorsun insan. Ben şahsen çekiyorum yani. Şu şeyler de gözükmüyor mesela. Yetenekler falan da gözükmüyor. Bunun renkleri değişmesi lazım. Belki değişiyordur da ben bulamamış da olabilirim. Onun haricinde demoda olduğu için bazı optimizasyon sorunları falan var. FPS dropları falan yiyorsun bazen. Ben yani 4070 Ti Super'de oynadığım halde yiyorum bunu. E, onlar da zaten düzeltir. Bunlar demoda olan normal şeyler yani. Onun haricinde oyun güzel. Yani çıktığında da alınabilecek, eğer hani çok pahalı olmazsa, yani şöyle söyleyeyim, en fazla 15 dolar falan, 15-20 dolar falan civarında, hani zor 20 doları zorlar diyeyim, hani verilebilecek parayı söylüyorum. Onun haricinde öyle 30 dolar 40 dolar tarzı bir fiyattan çıkarsa ülkemizde yani alınmaz. Ama belki 15-20 dolar, hani 20 dolara zorlar, öyle söyleyeyim size. Yani hak etme açısından 15 dolara makul alınabilir yani. Güzel bir oyun, hissiyat falan çok tok hissettiriyor şu an bile demoda. Onun haricinde yani fazla diyeceğim bir şey yok. Hem eksileri hem de artıları gayet yeterli bence şu an demoda olduğu halde. Yani bakalım çıkış tarihi ne zaman? Galiba bu galiba bu senenin sonunda veyahut da 2026'nın başında gözüküyordu ama tekrar bakarım. Bu tarz videoların devamının gelmesi için de beni desteklerseniz çok sevinirim. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı bekliyorum. İyi seyirler diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.